Ee, Akar Fenomen dört çarpı dört akülü arabamızın akü bağlantısını yapacağız. Şöyle burada koltuğumuz bir kaput görevi görüyor. Bu koltuğumuzu direkt böyle zaten portatif bir şekilde açmalı kapatmalı. Bunu açıyoruz. Daha sonra kablolarımızın olduğu kısım direkt zaten gözümüz önüne çıkıyor. Daha sonra akümüzü gövdede bulunan yuvaya yerleştiriyoruz. Zaten bu yuva tam olarak buna ait. Daha sonra buradaki parçayla bunu akümüzü şu şekilde sabitliyoruz. Şu şekilde alttan vidasıyla birlikte vidalayarak akümüzü sabitlemiş oluyoruz. Daha sonra akü bağlantımızı yaparken de gördüğünüz gibi şurada e, iki çeşit kablomuz var. Kırmızı kablomuz artı termik kablomuz. Bunu hem akünün üstünde artı yazan kısma hem de akünün üstünde bulunan kırmızı renkli soketimize takıyoruz. Daha sonra yine eksi termik kablomuz olan siyah kabloyu da yine akünün üstünde hem eksi hem de siyah olan sokete bu şekilde takıyoruz. Taktığımız zaman zaten aracımız direkt elektrik bağlantısını alıyor. Başlat düğmesinden çalıştırdığımızda da aracımız çalışıyor. Daha sonra akümüzü şarj edebilmek için hem şurada bulunan soketten hem de e, direkt işte arabayı şarja takamadığınız zamanlarda da yine aynı şekilde akümüzü buradan şu şekilde alıyoruz. Şuradaki mavi soket, direkt mavi soketi birbirinden ayırıp akü sabitleme sacımızı kaldırıp akümüzü yerinden çıkartıyoruz. Bu şekilde e, aldığınız zaman akülü arabanın içinden çıkan şarj aletiyle direkt evinizde prizin yanına bunu aynen böyle şarj aletiyle birlikte taktığınız zaman şarj olum işlemi başlayacaktır. Evet, akümüzü e, arabamızdan söktük. Direkt böyle aldık, evimize götürdük. Hiçbir kablosuna dokunmadan, hatta dokunsanız bile çok kolay. Atıyorum ki çıkarmak zorunda kaldınız. Aynı akülü arabanın üstünde yaptığımız gibi artıyı artı ve kırmızı sokete, eksiyi de siyah kablo, hem eksi sokete hem de siyah sokete taktık. Daha sonra akülü arabamızın içinden çıkan şarj aletimizi öncelik akümüzün kablolarının üstünde bulunan bir soket soket bağlantısını yaptık. Daha sonra akümüzü şarja taktık. Şu an akümüz dolu olduğu için yeşil ışık yanıyor. Akü bittiğimizde burada kırmızı ışık yanacaktır. Kırmızı ışık yeşile döndükten sonra akümüzün şarjı dolmuş demektir. Aküyü şarjdan çıkartıp tekrar aracımıza takabilirsiniz.